Neyse arkadaşlar, Minecraft default mod, vanilla, dümdüz ama hardcore modda ölen.
Tukan abi sence ilk kim ölür?
Bence Arkadaşlar ben ölmem.
İlk Lazona ölecek mi?
Öyle risklere girmememiz lazım. Yani bak ben dün yalan yok 5 dakika girdim hani kontrolleri falan onaylayayım diye. 6 defa Creeper öldü.
Bu ekibin arasından bir sıralama yap. İlk kim ölür diye direkt bir sıralama yap.
Ben
Kafandan böyle karakterlere göre.
Kendi öngörülerim doğrultusunda Yüpe ve Lazona ilk ölecekler arasında arkadaşlar.
Lazona duruma göre bir de olabilir abi. Ona biraz bakacağız.
İpe'yi öldürebilir miyiz ya? Burada bile Galatasaray şeyi almış abi. Şunu harbi atalım buradan ya.
Sen hangi takımsın? Ben Icardi.
Lazona'ya bakar mısın abi Lazona'ya?
Neydi la?
Ha.
Vuruluyormuş. Koruma var sandım, pardon.
Ulan bir aç aç diye götünü yırttın zaten 6 dakikadır.
Odun.
Leş gibi
Herkes odun kırsın.
Tamam, önce odun toplayıp bir temel... Ah! Ah!
Tukan abi şu bir tane meşale verdim sana. O bir meşaleni yüpe at Tukan abi.
Ver bakayım.
Abi envanterde E ile envanterden şeyi koysana.
Kardeşim bana Minecraft öğretme ya. Bana Minecraft öğret.
En azından ışığın olsun hani elinde hep dursun. Onu bir de hangi tuşla el değiştiriyorduk?
F. Kardeşim fırınımı kullanmazsanız sevinirim arkadaşlar.
bazı alet yapımlarında falan kullanılıyor abi. Dersen yardıma geldim.
Yüpe oynaman lazım kanka biraz. Aa bak yine bu fırınıma sürekli müdahale eden yavşak kim arkadaşlar?
Ali kaplıcaya mı indin? Ben ona bakır koydum. Bakır erisin diye bakır koydum.
Mert bir gelir misin? Hayatta kalmalı hardcore modunda yapılan hatayı görüyor musun bak? Bak.
Bak hangisi kafası yaptı?
Bu cahillik bu. Bu cahillik.
Ne o?
Ben yapmıştım. Ben yapmıştım. Ben kaldım.
Sen
Vallahi bir şey yapmadım. Bilerek bir şey yapmadım. Harbi istemdim bir şey yapmadım.
Diyeceğim, imanınız var mı?
Yemek yok kardeşim. Herkes kendi yemeğini toplayacaktı.
Ne yiyorsun öyle?
Ben de biraz yiyeyim.
Tamam.
Oo. Ne taraftasınız? Sağ mı sol mu?
Sol mu sağ karşı mı?
Aşağı aşağı. Aşağı inen yol. En çok aşağı inen Tamam,
Her yer aşağı gidiyor.
Her yer aşağı İki tane var ya.
bak orası deniz mesela, öbürü demek.
Ayıptır söylemesi.
Bir tane. Biraz yavaş yavaş gidelim. İstiyorsan yol da yapabilirim bir yandan.
Yok ya, gelir bunlar. Oğlum bak tohumu elden bıraktım diye beni bırakmayın. Kanka bu yolu boşuna yaptık ya. Bunlar mal amına koyayım. Geç oldu Mert.
Artık. Abi gideceğiz. Halledeceğiz abi, görevimiz bu. Başarmak <laughs> zorundayız. Hadi. Gel gel. Götürürüz.
Hayır.
Beni de al o zaman. Beni de al.
Gir içeri gir. Girdim mi?
İskelet var. Direkt iskelet gördüm.
Ha?
Kasarız abi.
Pezevenk nereye gidiyorsun? Evine mi dönüyorsun amına koyayım?
Abi.
Ne oldu?
Abi.
Ne oldu?
Buradan bir koydum, açılan yere bak.
Ah,
Bebek zombi gelir. Abi bebek zombi buraya girerse siker belamızı.
Tavuk.
Ah ah.
Tam Kordi sana kazıyorum bak.
Oğlum çukur arası dikkat et.
Aa bu ne lan?
Ne?
Görüyor musun mavi gibi. Ne renk sende o?
Creeper. Bak ben bu oyunda patlayan herhangi bir şey ölmek istemiyorum bak. Guzguzda bomba, burada creeper. Bunları istemiyorum. Ölürsün, ölürsün, ölürsün.
Var, dışarıda var.
Gitme.
Tam şu an
Kıçına vururum düşürürüm bak.
Bak bir bak shift'le eğilerek bak bir oraya.
Oraya.
Gönül bağı kurdum pezevenklerle. Bakışlara bak.
Ah!
Bakıyorlar.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya.
Ya o zaman iptal ediyorum, bekle.
Çit nasıl yapılıyor?
Ben hemen yapayım mı? Hatırlıyorum.
Evet Tukan abiye bir öğretin çiti.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Abi çit şekli yapacaksın Tukan ya. Tohum bulalım hemen. Bekle. Ay creeper sesi sandım bu bitki sesini.
Tukan abi tam aşağı inmeden oyun sesini verebilir misin ya?
Veremem.
Sakın benim arkamı kapamayın, ölürüm. Bir bakalım mı abi?
Neredesin sen? Gel bakalım.
Bura bak, bura bura.
Dal dal.
Yok gibi sanki ya.
Gireceğiz lan, korkma amına koyayım, gireceğiz ya.
Kardeşim ben girerim, beni biliyorsun. Tukan abinin serisi patlasın.
Kardeşim ne serisi ya, böyle bir seri yok.
Ne serisi?
Patlamayacak. En zorunu yaşayacağız, ölmeyeceğiz baba. Gece oluyor.
Eve gidelim ya arkadaşlar.
Eve gidelim, eve gidelim. Ne korkuyoruz ya. Çık bak şöyle ne var ne yok.
Çok korkmayak ya.
Bu kadar da tribe girmenin lüzumu yok ya.
Aa Creeper. Creeper.
Selamlar.
Ya şu Creeper'ı öldürüp geleyim mi? Nerede lan o?
Abi öldür. Abi.
O zaman hadi gidelim.
Bu taraf.
Ya arkadaşlar burayı kapatalım ya. Hey,
Bu ahtapotlar bazen saldırıyor abi, dikkat edin.
Onu var ya parmağı vurduğum gibi.
Yok abi direkt tek atıyor. Emiyor kafanı, yanına arkadaşın yetişmesi lazım.
Half-Life bu kanka.
Oğlum çaktırmayın işte amına koyayım ya.
Yer mi sence Tukan abi?
Bu arada harbiden yerdim yani hani çok Minecraft bilgim olsa.
Garibim ya.
Ya yazık lan.
Kalk lan.
Siktir lan lan.
Eşel eşel.
Lan siktir lan yat. Oğlum çocuk mışıl mışıl uyuyordu amına koyayım.
Canlanıyor.
3 tane ayı içeri girdi. Tekmeliye tekmeliye kaldırdı, bir de göt kadar yere 3 kişi yattı. Çocuk dışarı izliyor şu an.
Abi mükemmel bir ev yapmanı istiyoruz senden ama. Öyle böyle değil yani.
Tamam, kutu gibi yaparım o zaman. Hatırla yıl 2013 bir medieval dokunuşlar.
Ama herkes medieval. Tukan abi herkese medieval zorunluluk kılıyordu. Kadircan'la biz medieval ev yapıp içine asansör falan yapıyorduk.
Benim üstüm çok dolu yalnız. Bir saniye.
Abi şu an yaptığın temeli sanki ben hatırlıyor gibiyim ya.
Ya ne atıyor? Bu tipik Minecraft'ın dokunuş şeyi. Burada uyursak ölmeyelim lan.
Oha Ali lan bayağı doğal oldu ha.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yatın direkt yatın.
Harbi mi?
Yattım.
Yattım. Bak ölürsek bunun suçlusu Mert'tir.
Benim de yatağım yok. Benim yatağım yok.
Lazona yine başlamadan gitti. Çok kötü hissetmez.
Çok üzüldüm kanka, hayır ya.
Tam-
Şunların hiçbirini yaşayamadım mesela ben, anladın mı? Asıl zevk burada zaten.
Ölmeseydin ya o zaman niye ölüyorsun?
Lazona sen kedimiz olsun abi.
Miyavla bakayım Lazona.
Olabiliyorsun.
Bu ekip harbi Minecraft tayfa. Yalnız ev güzel oluyor harbi ha.
Aa!
Abi bak tam sağ üst köşesi var ya. Sağ üst köşesine koy bak.
Sağ en üst köşe mi?
Bir daha dene bir.
Böyle kutu gibi açabilirsiniz, önemi yok. Burası göstermelik hani dışarıdan bir köy evi. O kim koyayım ya? S**erim bak bu kim bu ya? Yavşak bir de buradan böyle çıkıyor bak bak. Böyle.
Yeni geldim abi, ne yapıyorsunuz?
İyi kanka sen ne yapıyorsun?
Deliği de kapasana Tuğkan abi ya aşağıdaki.
Hangisi? Burayı mı?
Aşağıda sağda abi.
Üzerinize
Ya koyayım sizin ya. Arada bir birini görüyorum arkadaşlar. Size oluyor mu? Bu yavşak kimse burayı kapatan aşırı yüz oldum. Yok bende ama işlenmiş galiba. <laughs> Korun bak senin ha. Burada yok yok bir şey oldu.
Ah, beyler bir yer bulduk herhalde.
Ah, lav gördüm. Ah! Ya s**erim bak size ha.
Tamam buraya girelim abi, girelim girelim.
Gireceğiz tabi lan.
Su bırakayım mı? Suyla inelim aşağı.
Yok kanka.
Mantıklı, bırak bence de.
Bırak bırak mantıklı harman. Kurulum, ev yaptık, mekanımızı bulduk, mağaramızı bulduk. İki kayıp verdik.
Ben vurmuyorum abi, ben vurmuyorum. Ha, şey çarpıyor, şu diken çarpıyor bak diken.